Merhaba arkadaşlar. Ee, bu bizim ilk solfej videomuz. Sazı oturtamadım. Bu bizim ilk solfej videomuz. Ee, anket yaptık. Çıkan ankette e, Seyda Perinçek'in Derdo parçası çıktı. Çok uzatmıyorum. Video uzun olacak zaten. Ee, hemen başlayalım. Öncelikle e, kullanacağımız notalar alt telin boşu Re. Bu arada benim klavyem siyah. E, nota yerlerini bildiğinizi varsayıyorum. Çok belli olmayabilir kamerada. Alt telin boşu Re. E, Mi, Mi'nin hemen yanındaki Fa natürel, e, üst telin üst tel Do, orta tel Do, Si bemol iki. Bu notaları kullanacağız. E, biraz daha ileri seviye olan arkadaşlar e, orta teli kullanabilir. Orta telin Re'sini, işte Mi'sini süsleme için kullanabilir. Hepsini göstereceğim. E, uzatmadan parçayı baştan sona bir defa çalayım. Çaldığım şeklin solfejini size göstereceğim. Başlayalım. Evet, parçayı baştan sona çaldık arkadaşlar. Ee, şimdi solfej sırasına geliyoruz. Gördüğünüz gibi bazen orta tele, bazen buradan da çaldım. Ee, normal elimizin altındaki notalardan. Dileyen arkadaşlar orta telden, dileyen arkadaşlar da buradan çalabilir. Orta telde biraz daha zevkli oluyor ama yapabilen arkadaşlar orta telden çalarsa daha güzel olacaktır. Başlayalım hemen. İlk cümlemiz e, Jiyan Mamostê kısmı. Es, La, Re, Re, Si, Do. Es, La, Re, Re, Si, Do. Do, Si, Si, La, La. İlk cümle bu şekilde ve burası üç defa kendini tekrar ediyor. Jiyan Mamostemine konuşamadım. Jiyan Mamostemine e, ne cahilu ne zane u cahilim diye devam ediyor yanılmıyorsam. La, re, re, si, do, do, si, si, la, la, es. La, re, re, si, do, do, si, si, la, la, es. La, re, re, si, do, do, si, si, la, la. Buraya kadar üç defa çalıyoruz. Ondan sonra bu kısım geliyor.
E, La, re, re, si, do, do, si, si, la, la dedikten sonra la, do, do, si, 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 la, la. Bir daha. La, do, do, si, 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 la, la. Ondan sonra ufak bir geçiş var. La, si, do, re. Bir daha baştaki kısmı çalıyoruz. Yani şöyle bir şey çıkacak ortaya. La, re, re, si, do, do, si, si, la, la, es, la, do, do, si, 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 la, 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 si, la, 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 la. Buraya kadar ki geldiğimiz kısmı baştan sona solfejli şekilde söyleyeceğim. Ondan sonra bir iki ufak ayrıntı var, onları vereceğim. Söz kısmı buraya kadar da ondan sonra derdo kısmı geliyor zaten. Kafanızda şekillenmiştir. Baştan, e, baştan sona doğru solfejli bir şekilde anlatıyorum, söylüyorum. La, re, re, si, do, do, si, si, la, la, es. La, re, re, si, do, do, si, si, la, la, es. La, re, re, si, do, do, si, si, la, la, es. La, do, do, si, si, es, si, la, la, es, la, si, do, re. La, re, re, si, do, do, si, si, la, la, es. La, do, do, si, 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 la, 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 si, la, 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 la diye bitiyor, buraya kadar geliyor. Bir iki ufak ayrıntı var. Yapabilen arkadaşlar demiştim orta telden nasıl olacak, onu da hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Nota yerlerini bildiğinizi varsayıyorum orta telden. La, re, re, si, do diye devam ediyor. Notalar aynı. Sadece birini orta telden çalıyorsunuz, birini bağlama düzeninden, elinizin altındaki notalardan çalıyorsunuz. Şöyle bir şey çıkacak. Sadece orta telden çalarken bir önceki notaya çarparak ilerlerseniz biraz daha profesyonel gözükür. Şunun gibi. Pardon. Fark ediyor musun? Buraya Si'deyken do'ya, la'dayken si'ye çarparak ilerliyorsunuz. Re'deyken de mi'ye çarparak ilerlerseniz orta telden çalan arkadaşlar böyle yaparsa güzel olur. Bir diğer püf noktası la, re, re, si, do diyoruz ya girişte. O mızrabı çift atarsanız harika olur. Şu şekilde yani. Yani la, re, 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 si, do değil de la, la, la diye çıkması lazım ağızdan çıktığı gibi mızraba da oturtmanız lazım onu. Şu şekilde. Duyuyor musunuz? La, la, la. Şöyle bir ses alırsanız daha güzel olur. Yapamazsanız da yapacak bir şey yok. La, re, re, si, do diye devam edersiniz. Gelelim herkesin e, istediği e, şey kısmına, derdo kısmına. Derdo kısmı da bu şekilde çalınıyor. Fa natürel ve mi. Fa, mi, re, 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 re diye devam ediyor. Fark ederseniz re'yi alt telin boşundan değil de işaret parmağınız la'yı kapatsın, alt tel boş, üst tel boş, re'yi karar olarak basacaksınız. Ee, daha güzel olur. Yani şu şekil yapmak var. Yapmak var, şunu yapmak var.
Daha tok, daha böyle bir gitarımsı, ritimsi bir e, tadı olduğu için e, re'yi kral olarak basarsanız daha güzel olur. Baştan alıyorum hemen. Fa mi re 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 re. Buraya kadar geldikten sonra do re mi re mi re re do si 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 ne demek? E, do si do çekmesi diye meşhur bir çekme vardır, bilen arkadaşlar bilir. Orta parmağınız si'de ya da baş parmağınız si'de olsun. Şu şekilde do'yu kapatıyorsunuz. Do'ya mızrap atıp çekip bırakıyorsunuz. Do si diye bir ses çıkıyor. Yani aslında si'yi mızrapsız alıyoruz. Do'dayken mızrabı vur orta tele, çek bırak diye bir ses geliyor. Baştan alıyorum. Do, re, mi, re, mi, re, re, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, es. Si, do, re, do, re, do, si, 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 si. Si'deyken de hemen yanındaki si natürele e, yüzük parmağıyla çarpma yapıyorsunuz. Si, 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 es, la, si, do, re, do, si, si, do, si, la. La, do, si, do, si, la, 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 la. Baştan anlatıyorum. Biraz hızlı geçtim burayı. Fa mi re kısmını yaptınız. Fa mi re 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 re. Es, do, re, mi, re, mi, re, re, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do. Es. Si, do, re, do, re, do, si, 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 si. La, si, do, re, do, si, si, do, si, la, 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 do, si, do, si, la, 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 la. Parça baştan sona bu şekilde arkadaşlar. Zaten sonraki söz kısmı ve müzik kısmı aynı. Tekrardan başa dönüyor. Ee, dediğim gibi işin püf noktası bunlar. Notalarını açıklama kısmına yazarım büyük ihtimal. Ee, anlatacağım başka da bir şey yok. Onun dışında zaten orta telden çalan arkadaşlar için de ne yapmaları gerektiğini söyledim. Süslemeler, şeyler, klasik basit süslemeler var zaten. Do süslemesi, si süslemesi, mi süslemesi, bu kadar. Öyle ekstra bir çekme çırpma yok e, do si do dışında. Do si do'yu da dediğim gibi bu şekilde yapıyorsunuz. Parça bitiyor. Ee, şimdiden kolay gelsin.